Merhaba arkadaşlar, bugün size Bandicam ayarlamalarımı göstereyim. Çok basit. Arkadaşlar, burada video diyor. Arkadaşlar, video burada ayarlar. Ayarlardan ses, bu mikrofon, işte bu 1007 falan filan yaparsanız bu çıkarken diye bir tane arkadaşına öfkelinden kamera açtım. Onun sesi de çıkıyor. Arkadaşlar, şuna basarak buradan görüntümüzü açabiliyorsunuz. Bundan boyutunu seçiyorsunuz. Buradan kameranın nerede olacağı. Bu video mesela fare efekti işte. Farenin rengi yani böyle işte, daha neyini göstereyim. Arkadaşlar, şu buna girerek de burada video çektikten sonra videolarınız buraya gidiyor. Arkadaşlar, işte bakın böyle buraya gidiyor arkadaşlar. Böyle işte gene böyle Bandicam. Evet, bir şey göstereyim. Bandicam'i nasıl indireceğiz? Bandicam arkadaşlar, Bandicam'i nasıl indireceğiz? Bandicam buraya Bandicam yazıyoruz. İşte burada zaten çıkacak bence. Yok arkadaşlar. Burada Bandicam indir diyoruz. Muydu hatırlamıyorum. Evet. İşte bir yere basıp indirirsiniz işte siz. Arkadaşlar öyle işte. Bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.